Ne kadar sevimli bir köpek. Ne kadar büyük bir dolap. Of! Ayakkabılar, çantalar, elbiseler. Her şey çok güzel. Peki biz neden buradayız? Bu güzel kız da kim? Aa, Parla ve İnci de burada. Merhaba arkadaşım. Merhaba Gece.
Hoş geldiniz kızlar. Sizi gördüğüme çok mutlu oldum.
Gece, bugün Parla'nın doğum günü. Telefonda konuşmuştuk. Mağazamdaki kıyafetlerin çok güzel olduğundan bahsettim. Parla da hemen gidelim dedi. Evet Gece, İnci öyle bahsetti ki hiç düşünmeden kendimizi burada bulduk. Doğum günü partim için önereceğin bir kıyafet var mı arkadaşım?
Olmaz mı Parla? İnci doğum gününden bahsedince kafamda tasarladım hemen. Evet Parla, hazır mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
İşte bu parlayan elbise tam da ismin gibi Parla.
Muhteşem, bayıldım. Çok teşekkürler Gece. Parla, sana çok yakışacak. Hadi hemen dene. Hemen deneyebilir miyim?
Tabii ki Parla. Hadi seni kabine alalım. Ben kıyafetlerine uygun olan ayakkabı ve çantayı alıp geliyorum.
Gece beni büyük bir yükten kurtardın. Bu kadar kısa sürede bu denli içime sinen güzel bir kıyafet bulabileceğimi hiç düşünmedim. Nasıl mutluyum anlatamam.
Canım arkadaşım, arkadaşlar bugünler için var. İhtiyacın olduğunda her zaman yanındayız.
Tabii ki Parla, sen bizim için çok değerlisin. İyi ki varsınız canım arkadaşlarım. Kıyafet seçimin muhteşem Gece. Hediyeleri de seçebildin mi?
Evet İnci, Parla'nın seveceği iki tane saç aksesuarı getirttim. Parla kabindeyken sana göstereyim.
Sessiz ol Gece, Parla duymasın.
Tamam arkadaşım, hemen getiriyorum. Biri kelebekli taç, diğeri toka. Nasıl buldun?
Çok güzeller, çok beğendim. Parla bunlara bayılacak. Hediyelerimiz de hazır. Gece ne kadar teşekkür etsem az. Bugün bizi çok mutlu ettin.
Aa, Parla çıkmak üzere. Hemen kaldırayım. Doğum günü kızı, muhteşem görünüyorsun.
Oo, Parla, çok güzel görünüyorsun. Çok yakıştı. Kızlar, ben de çok beğendim. Tam benim için dikilmiş bir elbise.
Parla, çok güzelsin. Kıyafetin çok yakıştı. İnci ve Gece gibi arkadaşlara sahip olduğun için çok şanslısın. Arkadaşlık en güzel hazinemiz. Bu muhteşem kıyafetin altına nasıl bir ayakkabı ve çanta olur acaba? Bilemiyorum İnci. Sen ne dersin Gece?
Ben onu da düşündüm kızlar. Hemen getiriyorum.
Gece, beni bugün çok mutlu ettin arkadaşım.
Ne demek canım arkadaşım? Bugün senin için çok özel. İşte bu çantaydı. Parla bak, bu lila renkli el çantası sana çok yakışacak.
Çok güzel Gece, çok beğendim.
Ayakkabı da şu gri olan.
Ya Gece, her şeyi ne de güzel düşünmüşsün. Ayakkabı tam bu elbise için yapılmış. Çok yakıştı Parla, çok, çok.
Tabii ki bu gecenin prensesi sen olmalısın. Bu güzel tacı da takarsan doğum günü kızı hazır.
Benim için seçtiğin her şey çok güzel. Sayende doğum günüm muhteşem geçecek.
Evet, şimdi sıra İnci'de. Senin için seçtiğim kıyafeti görmeye hazır mısın? İşte bu tam sana göre arkadaşım. Siyah ve pembenin muhteşem uyumu.
Çok güzel. En sevdiğim renkler. Hemen deneyebilir miyim?
Tabii ki İnci, çok yakışacak sana.
Hemen giyinip geliyorum. İnci kabinde kıyafetlerini denerken kızlar da serinlenerek dinleniyor. Parla çok güzel olmuştu. Bakalım İnci de Parla gibi kıyafetini beğenecek mi?
Eminim çok yakışacak.
Aa, çıktı çıktı. Oo, İnci. Evet, nasılım kızlar? Nasıl görünüyorum? Çok yakıştı İnci. Çok güzel görünüyorsun. Bu elbise de tam senin için dikilmiş. Ya Gece, kıyafetleri bizim için tasarlamış gibisin. Muhteşemsin.
Bu benim mesleğim arkadaşlar. Kime neyin yakışacağını gözümde canlandırabiliyorum.
Tebrik ederim Gece. İnci çok güzelsin. Partinin en güzel kızı olacaksın. Gece bu kıyafetine uygun çanta ve ayakkabıyı da seçerse partiye hazırsın.
Evet, senin için de aklımda olan çanta ve ayakkabı var. Hemen getiriyorum. Şu pembe çanta ve şu havalı yıldızlı gözlükler İnci'ye çok yakışacak.
Gece, heyecanla bekliyorum.
Şu pembe ayakkabılar da kıyafetine çok yakışacak.
Ayakkabılar, çanta, gözlük hepsi birbirinden güzel ve uyumlu. Ay çok güzel oldum kızlar. Gece bu gözlüklere bayıldım. Çanta çok şık. Ayakkabılar da öyle. Ben de partiye hazırım. Oley! Çok güzel oldun, çok. Hadi Gece, sıra sende. Sen partide ne giyeceksin?
Hazırsanız ben de kelebek kız oluyorum.
Kelebek mi? Çok güzel bir fikir. Gece çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim kızlar. Beğenmenize çok sevindim.
Beğenmez miyiz hiç? Bayıldık. Evet Gece, kelebek gibi narin ve güzelsin arkadaşım. Kızlarımız doğum günü partisine hazır. Sizce nasıl görünüyorlar? Partiye hazırız.
Partiye hazırız.
Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir ve hikayelerimizin devam etmesini sağlayabilirsiniz. Yeni oyunlarda ve hikayelerde görüşmek üzere.